Tamamdır arkadaşlar. Ender ejderhasına can veren bütün kristalleri patlattım. Şimdi Ender ejderhasını öldüreceğim ve yumurtasını alacağım. Çünkü elmas ağacını yapabilmek için Ender ejderhası yumurtasına ihtiyacım var. Hemen vurmaya başlayalım Ender ejderhasına. Gel bakın buraya. Pat pat pat. Oha, canı gidiyor, canı gidiyor. Hadi bakalım Ferit Dayısı ölmez, bu savaş bitmez. İşini bitireceğim. Olamaz. Olamaz. Enderman saldırıyor. Al bakalım Enderman. Al bakalım, işte bu. Hemen şöyle yemek diyelim arkadaşlar. Aa, canını dolduruyor. Canını doldurması izin vermemeliyiz. Biraz canını doldurdu ama sıkıntı yok. Al bakalım, al bakalım. Ferit Dayısı ölmez, bu savaş bitmez ve işi. Abi olamaz. Allah, bana bir şey fırlattı. Bana bir şey fırlattı. Arkadaşlar mermim tükendi, arkamdan da bir Enderman biri saldırıyor. Saldırmayın bana artık. Şu mermim var ya, tükenmese işini direkt bitireceğim. Hadi hadi hadi, işte bu, işte bu. İşini bitirdik. Ana, değişik değişik madenler çıktı. Hemen arkadaşlar yumurtasını alacağız. Dediğim gibi ihtiyacımız olan tek şey Ender ejderhası yumurtası. Başka bir şey için gelmedik buraya. Çünkü onun yumurtasını alarak arkadaşlar elmas ağacı yapacağım. Nereye geldi yumurtası? Ha, işte buraya geldi. Şöyle tecrübe puanlarını da alalım. Tamamdır, güzel. Hemen Ender ejderhası yumurtasını alıyoruz arkadaşlar. Şuna bakın, ne kadar da güzel gözüküyor. Tamam, güzel güzel. Artık normal dünyaya geri dönebiliriz. Hemen şöyle atlayalım. Hop. Aha, ne oluyor arkadaşlar? Şu anda köye iniyorum ve paraşütle iniyorum. Abi nasıl bir şey bu? Kendimi şu an resmen bir komando gibi hissediyorum arkadaşlar. Sanki böyle özel görevdeymişim gibi. Paraşütle iniş yapıyorum köye. Mission Impossible. Şuna bakın. Arkadaşlar daha hızlı inemez miyim ya? Bu paraşütün de bir sınır var herhalde. Daha da hızlı inemiyoruz. <laughs> Sen de kimsin? Olamaz, düşman asker. Başkana haber vereceğim. Dur Tarık, sakin ol. Oğlum sakin ol. Benim benim Ferited. Ferited, senin ne işin var? Oo, Tarık'a söylememem lazım, anlar arkadaşlar. Ee, kanka ne işim olsun? Ben orduya katıldım. Ee, öyle işte. Ee, orduda ne yapıyorsun? Kanka orduda biz böyle iniş eğitimi yapıyorduk. Onun e, eğitimindeydim ben ha. İniş eğitimi yapıyordum. Ha, sağ olasın asker. Ne, ne için sağ olasın Tarık? Senin sayende kafamı yastığa daha rahat bir şekilde koyuyorum. Ee, bizim köyümüzü koruyorsun. He, aynen öyle, aynen Tarık. Köyümüzü koruyorum. Neyse tamam, ben eğitiminizi rahatsız etmeyeyim daha fazla. Ee, şey, iyi görevler efendim. Ee, sana da iyi görevler canım. Sağ olasın. Teşekkür ederim. <laughs> Yedi arkadaşlar asker numaramı ya. Ya bu çocuk tam keriz. Böyle asker mi olur Netherite zırhlı? Ne bileyim, yeşil bir şeyler giyer.
Babacım et nasıldı?
İyiydi oğlum, iyiydi. Ender ejderhasını alt ettim.
Ya aşkım ben gitme dedim ama iyi ki hayatta kaldın he. Başına kötü bir şey de gelebilirdi.
Ya aşkım gelmedi işte ya. Felaket tellallığına gerek yok işte. Bak burada sapasalim duruyorum. Hemen arka bahçemize gidelim ve ağaç fidanımızı ekelim. Fidanımızı koyduk. Bakın bu normal bir ağaç fidanı. Şimdi bunun altına Ender ejderhası yumurtası koyacağız. Ender ejderhası yumurtamızı koyduk. Elmas ağacımızın en birincil temeli bu yumurtanın arkadaşlar ağaç fidanının direkt altında olması. Yani bu normal fidanı elmas ağacına çeviren etken o olacak. Hemen arkadaşlar bunu büyütelim. Aha, çalıştı.
İnanamıyorum arkadaşlar. Bakayım oğlum. Elmas ağacı. Bakın arkadaşlar kırıyorum ve sınırsız elmas çıkıyor. Başardık arkadaşlar. Yemin ediyorum başardık ya. Oğlum var ya, hissediyordum. Hissediyordum başarabileceğimi hissediyordum arkadaşlar. Hemen şöyle kıralım elmasları. Oo, sınırsız elmasımız oldu. Hemen şöyle kıralım arkadaşlar, elmaslarımızı toplayalım. Resmen sınırsız para kaynağı arkadaşlar. Şu elmasları toplayacağım. İlk işim evimi elmas blokla kaplamak olacak. İkinci işim de kendime güzel bir yarış arabası alacağım. <laughs> Hadi bakalım arkadaşlar. Elmasları şöyle toplayalım. Ferit'e bak sen. Neler karıştırıyordu. Bak sen şuna. Elmastan ağaç yapmış. Benim adım Ferited. Elmassız durmaz. Kazmam elimde hiç geri durmaz. Lava da düşsem yüreğim yılmaz. Elması bulurum kimseye kalmaz. <laughs> İşte bu arkadaşlar, bakın ne kadar güzel şarkı yazdım değil mi? Ferited ne yapıyorsun sen? Ay eyvah, Tarık gördü, Tarık gördü. Ee, bir şey yapmıyorum Tarık, sen ne yapıyorsun? Ee, asker demek ki. Evet, köyün askeriyim. Çabuk buradan senin gitmeni emrediyorum. Bak vallahi seni fena yaparım he. Asker sen rozetin nerede? Rozetim ee, unuttum. Nerede unuttun? Ee, kışlada yatağın altında unuttum. Hadi oradan yalancı. O ne öyle, nelerle uğraşıyorsun arka bahçende? Söyle bakalım. Bir şeyle uğraşmıyorum Tarık. Lütfen gider misin? Bak gitmezsen seni çok kötü yaparım he. Demek ki elmas ağacı yaptın ve kardeşine haber vermiyorsun. Tarık git bak dedim sana. Bak vallahi fena yaparım he. Ben de istiyorum elmas ağacı, ne olursun. Ya git ya. Ben bunu kendi emeğimle yaptım. Kaç kaç saat çalıştım. Nasıl yaptın onu söyle bari. Yok öyle bir şey yok. Ben buna kaç saat emek verdim. Kendini çöz kardeşim. Allah Allah. Ya merak ediyorum. Tarık bak git diyorum buradan, yoksa seni fena yaparım he. Bir de bana yalan söyledin askerim diye. Yalancı. Kim bilir nereden geldin? Evine git, işime karışma. Evine git diyorum sana. Görürsün oğlum. Nasıl yaptın öğreneceğim. Ben de yapacağım. Havada bulut, sen öğrenmeyi unut kardeşim. He aynen öğrenirsin kanka bak. Vallahi vuracağım seni şimdi. Git diyorum sana. Allah Allah. Tarık'a bak, bedava bir şeyin üzerine konmaya çalışıyor. Ben o kadar ende gideyim. Ender ejderhasıyla savaşayım. Sonra neymiş efendim? Bana da öğret. Bana da yap. Bana da göster. Yok öyle. Yok öyle dünya Tarık'cığım. Yok öyle dünya. Hadi bakalım. Kendini öğrenebiliyorsan öğren. Kendini öğrenemiyorsan kardeşim vah haline. <laughs> Demek ki bana yardım etmedin he. Ben de o zaman senin elmas ağacını çalarım. Evet şimdi Ferit'in elmas ağacını çalacağım. Gel bakalım buraya. Tamam ya, bu kadarlık elmas şimdilik benim için yeterli arkadaşlar. Yeter de artar bile. Elmasları şöyle alalım. Şimdi gideceğim biraz evimde dinleneceğim. Ama ilk önce arkadaşlar buraya bir kamera sistemi koymak istiyorum. Çünkü ne olur ne olmaz arkadaşlar, birisi ağacıma zarar vermek falan isteyebilir. Hemen şöyle kamera sistemimizi yerleştirdik. Bakın böyle kamera sistemi burayı gözleyecek. Herhangi bir saldırı anında herhangi bir olumsuz şeyde de bana bildirim verecek arkadaşlar ve ben de müdahale edeceğim.
Aşkım ne yaptın, acıktın mı? Yemek yapayım mı?
He, aslında olur örümcek kız, biliyor musun? Dur şunları üzerimden çıkartayım. Su çok sıcak yaptı.
Al bakalım aşkım, otur bak, sana istediğin yemeği yaptım.
Oo, biftek, elma ve ekmek. En sevdiğim, yemin ederim. Hemen yiyeyim şöyle.
Şu elimdekileri yemekten gına gelmişti vallahi. Kurudu biliyor musun?
E aşkım normal yani. Isıttıktan beş dakika içinde yemen gerekiyor.
Bu yemek vallahi çok taze geldi, çok güzel geldi. Eline sağlık aşkım. Oo, Ferited de gitti. Hemen şimdi ağacını çalacağım. Gel bakalım buraya. Şöyle biraz elmas alalım. Sonra ağacı kökünden kopartacağım. Oo.
Bir tane daha ister misin aşkım?
Yok istemem. Hı? Uyarı veriyor bir saniye. Kamera monitörü uyarı veriyor. Bir bakacağım arkadaşlar. Ne oluyor orada? Hı? Ulan Tarık, ben sana ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Sen demek ki gizlice elmas alırsın he. Buraya gel bakayım. Hı? Olamaz. Hayır. Gel gel, kaçma buraya. Gel buraya, gel buraya. Ha, bir şey yapma, biraz elmas aldım. Ha, senin var işini bitiririm, işini bitiririm. Adama bak ya, benden habersiz neler neler yapıyor burada. Gelip toplamış elmasları. Bak sen şu çakala. Neyse arkadaşlar, tek çare buranın etrafını kapatmak. Buranın etrafını obsidyenle kapatacağım ki kimse böyle kafasına göre benim elmas ağacımdan, benim bin bir zorluklarla yetiştirdiğim, bin bir zorluklarla formülünü bulduğum elmas ağacımdan elmas koparmasın. Etrafını kapatacağım ve burayı daha da güvene alacağım. Feride'ye bakın, ağacın etrafını kapattı. Altı üstü kendim elmas alıyordum. Ne olmuş yani? Biraz elmas alacaktım, sonra ağacı çalacaktım. Sanki elmas ağacı yapmak çok zor. Ben de öğrenirim şimdi internetten. Hemen şöyle bilgisayara oturalım ve öğrenelim. Yazalım Google amcaya. Ee, elmas ağacı nasıl yapılır? Hemen şöyle etrafına kamera sistemleri yerleştireceğiz arkadaşlar. Alarm sistemi bile koyacağım. Hatta bu kadar kamera yetmez. Dört bir yanına kamera koyacağım. Ne oldu Tarık'a, ne oldu? Hadi bakalım tekrardan yap da o yaptıklarını görelim. Kendini çok fazla akıllı zannettin ama benden daha akıllı olamazsın oğlum. Bak fark ettim direkt yaptığın şeyi. İyi ki de şu köşeye kamera yerleştirmişim. Yoksa Tarık elmasları vallahi götürecekti. Belki de ağacı çalacaktı Allah korusun. Ya da benim bu elmas ağacını nasıl yaptığımı öğrenecekti. E, iyi ki bu kamerayı koymuşum. Tamamdır, bu güvenlik yöntemleri bence gayet de Tarık'ı bir sonraki adımı için engeller. Şöyle de arkadaşlar bayağı bir dikenli teller ekleyeceğim. Ve tabii ki son olarak buranın bir girişi olmalı ve buraya sadece biz girebilmeliyiz. Şimdi buraya aşırı patlamaya karşı dayanıklı nükleer bir kapı ekledim arkadaşlar. Ve bu cam da aynı şekilde kurşun geçirmez he. Yanına da şifreyle açılmasını sağlayacak bir şifre mekanizması. Şimdi buraya arkadaşlar tahmin edilmesi zor bir şifre koyacağım. Mesela bir iki üç bir iki üç. <laughs> Sakın yorumlarda buranın şifresinin bir iki üç bir iki üç olduğunu yazmayın. Tamamdır, güzel. Böylelikle güvenli bir şekilde ağacımızı muhafaza ettik ve sadece buradaki elmasları biz kazacağız. Hadi bakalım. Benimle oyun oynayabileceğini zannediyorsun Tarık ama yanılıyorsun kardeşim. Sen benim ne kadar akıllı olduğumu, ne kadar zeki olduğumu farkında bile değilsin. İçeriye de ayrıca arkadaşlar şöyle kameralar ekleyeceğim. Bu kameralar arkadaşlar Tarık'ın yüzünü veya diğer bir insanın yüzünü direkt algılıyor ve bize mesaj gönderiyor. Aynı şekilde alarm sistemlerini de koymayı ihmal etmeyeceğim. Hatta ve hatta eğer şifre mekanizması başarısız olursa, şifre mekanizmasını geçse bile, yani arkadaşlar şifreyi öğrense bile buraya bir tane retinal tarayıcı ekleyeceğim. Bu retinal tarayıcı yüzü okuyor. Eğer yüzü eşleşmezse de kapıyı açmıyor. Yani bu kapıyı açabilmesi için hem yüzünün eşleşmesi lazım hem de şifreyi öğrenmesi lazım.
<laughs> Yani anlayacağınız Tarık'ın buraya girmesi artık imkansız.
Evet arkadaşlar, şimdi bilgisayardan öğrendim. Elmas ağacı yapmak o kadar da zor değilmiş ya. Şimdi telefondan okuyorum. Tek yapmanız gereken e, fidana doğru bakıp bir şeyler söylemek. Şimdi fidana doğru bakıyorum, bir şeyler söyleyeceğim ve elmas ağacı olacak bu. Şimdi söylüyorum. Elmas çık çık elmas, parla parla elmas, elmas çık çık elmas, parla parla elmas. Daha sonra bunu şimdi büyüteceğiz. Söyledikten sonra hemen büyütelim. Bakalım. Of ya, hiçbir şey olmadı. Elmas bile yok. Bunu internette kim yazdıysa şikayet edeceğim. Yalan söylemiş. Neyse şimdi bir tane daha bir şey yazıyordu. Onu yapacağım arkadaşlar.
Ne yapıyor bu çocuk Allah aşkına, kafayı yemiş. Yok elmas çık çık falan filan. Adam valla fidanla konuşuyor. Ne yapmaya çalışıyor bu?
Hadi inşallah olur. Dans etmem gerektiği yazıyor.
Ne yapıyorsun oğlum sen, kafayı mı yedin? Niye fidanın üzerine dans ediyorsun?
Dur kanka dur, elmas ağacı yapacağım.
Oğlum saçmalama, böyle elmas ağacı falan yapılmaz.
Hemen şöyle dans zamanı, dans zamanı. Şimdi bak büyütüyorum, elmas ağacı olacak bak bu kesin çünkü adam bayağı uzun uzun yazmış. <laughs>
Aynen bak oldu kardeşim, aynen. <laughs>
Niye çalışmıyor hiçbir şey internette? Niye?
Oğlum öyle e, fidanla konuşarak, fidanla dans ederek elmas ağacı yapabileceğini mi zannediyorsun?
E nasıl yapıyorlar peki? İnternette böyle yazıyor.
İnternette her gördüğün şeye inanma.
E tamam, ben nereye inanacağım şimdi?
Bana inanacaksın, bana.
Peki sana niye güveneyim? Bu arada sinirden telefon attım dur ya, pahalı bu ya, atmayayım böyle.
Oğlum elmas ağacı yapmak kolay iş. Yapmak istersen tabii.
E tamam işte, nasıl yapma sana soruyorum.
Kanka basit, öyle konuşarak falan yapılmaz. Ne dans ederek ne de konuşarak yapılır. İlk önce bir radyoaktif su kaynağı buluyoruz.
E ondan sonra?
Bu radyoaktif su kaynağının içerisine fidanı atıyoruz.
Eee?
Fidan radyoaktif suyla etkileşime girecek ve mutant bir fidan olacak.
He, mutant olunca elmas bırakıyor diyorsun.
Aynen öyle. Sonra onu ekeceksin ve büyüteceksin. İşte bu.
He, pekala.
Yani bu kadar cahil olur mu kardeşim ya? Bunu da biz anlatalım.
Ya tamam, dalga geçme.
Fidanın var mı?
He, evet var bir tane.
Tamam, gel beni takip et. Seni şimdi radyoaktif su kaynağına getireceğim.
Oğlum cidden mi? Bana böyle bir iyilik yapacak mısın ya sen? Sen Abbas mısın yoksa başka biri misin? İçine biri mi girdi?
Yok oğlum, ben yardımcısı yardımsever bir insanım normalde. Tanımamışsın sen beni.
Sen yardımsever. <laughs>
İyi peki, küstüm, yardım etmiyorum. Hadi bay bay.
Tamam tamam, gel buraya gel buraya.
He, böyle akıllı olacaksın.
Al kanka al. Özür dilerim dediklerimden dolayı.
Tamam, gel bakalım, sana o su kaynağının yerini göstereyim.
Kanka burası güvenli mi? Bir sürü radyoaktif işareti var etrafta.
Oğlum güvenli, merak etme. İçeri girmediği sürece sıkıntı yok.
He anladım, şimdi ne yapacağım?
Kanka şimdi fidanı şuraya ekeceksin. Sonra o radyoaktif su, aynen. Bak bulaştı.
Öyle mi? Şu an işe yaradı mı?
Bak fidan ne hale geldi.
Oğlum o ne öyle?
Ya gördün mü abini? Bakın arkadaşlar, fidan evrim geçirdi. Al sana elmas ağacı, işte bu kadar kolay.
Oğlum sen var ya şaka yapıyorsun Abbas.
Ya oğlum benim adım Abbas, memleketim Sivas. Bana boşuna Sivaslı dememişler koçum.
Oğlum hadi ekelim bir an önce, zengin olalım lütfen.
Dur, acele işe şeytan karışır demişler kardeş. Sakin bir şekilde sakin davranacağız.
Ha, büyüteyim mi şimdi bunu?
Ay ben de heyecanlandım şimdi oğlum. Zengin olacağız lan.
Oğlum madem biliyordun sen bunu niye daha önce yapmadın?
Ne bileyim, resim çizdiğim için üşendim.
Oh, hemen tamam büyütüyorum kanka.
Yapıştır oğlum.
Haydi bakalım bismillah, zengin olma vakti.
Ah olamaz. Ne oldu lan böyle? Oh, neredeyiz biz oğlum? Uyan oğlum uyan.
Ha, ne oldu oğlum? Bismillahirrahmanirrahim.
Hani elmas ağacı nerede oğlum? Ne oldu bu ağaca böyle?
Olamaz. Hayır.
Oğlum bu ağaç gereğinden biraz daha fazla mı büyüdü yoksa ben e, hayal mi görüyorum?
Abbas var ya sen çok büyük bir hata yaptın.
Ne hatası, ben hata falan yapmadım oğlum.
Bence o ağaç fidanını radyoaktif suya bandırmayacaktık.
Öyle mi diyorsun? <gasps> Olamaz.
Oğlum Ferit'in evine bak, benim evime bak, ne olmuş?
Aman Allah'ım, evim nerede? Aa dur gerçi evim deniz manzaralı mı oldu? Oo, yalnız en iyi yeri ben kaptım arkadaşlar. Evim deniz manzaralı olmuş.
Oğlum seni döverim he. Her şey senin yüzünden oldu.
Dur, ne vuruyorsun Allah aşkına, vurma, vurma diyorum.
Oğlum bak çabuk kaybol buradan, seni fena yaparım he. Hepsi senin suçun, bir de elmas ağacı diye kandırdın beni.
Ah özür dilerim, tamam kanka vurma. Aşağı düşeceğim bak oğlum, vurma.
Öf neyse sinirlerime hakim oluyorum bak var ya yapma. Seni var ya aşağı atmamak için zor tutuyorum kendimi.
Kanka nereden bileyim böyle olacağını?
Bir de bilmiş bilmiş konuştun, yok elmas ağacı öyle oluyor böyle oluyor, yok ben Sivaslıyım diye. Bu ne oğlum, ne yaptın sen?
<laughs> Ben tamam özür dilerim. Hay Allah'ım, taş olsaydım da vermeseydim o fikri. Olamaz.
Ah, ne oluyor lan? Ne oldu oğlum? Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor oğlum burada? Euzubillahimineşşeytanirracim. Ne oluyor lan?
Beyler ben kafayı yemedim değil mi? Şu anda biz e, ağacın üzerinde miyiz yoksa ben mi kafayı yedim? Lütfen bir şey söyleyin bana. Yok kardeşim merak etme, sen kafayı yemedin. Ee, sanırım ben de kafayı yedim.
Beyler merak etmeyin. Hiçbirimiz kafayı yemedik. Olay gerçek. Şu anda e, bankamız ağaçların üzerinde, inanamıyorum.
Ay kanka ben vallahi bayılacağım, çok kötü oldum. Dur bayılma, sakin ol.
Hayır hayır olamaz. Ne oluyor arkadaşlar? Köyümüze ne oldu? Eğer yaprağı tutmayı bırakırsam aşağı düşüp öleceğim. Hayır, kurtarın beni.
Biri beni kurtarsın lütfen.
Olamaz, hayaller Paris, yaşantımız Somali. Şuna bakın, Ferited aşağı düşecek. Onu bir an önce kurtarmam lazım oğlum.
Oh, dayanamıyorum. Oh, kolum kopacak. Dur bari dur. Diğer kolumla asılmaya başlayayım. Uh, tamamdır. Biri bana yardım etsin. Sesimi duyan yok mu? Olamaz. Ara git etrafımdan arı. Git etrafımdan. Olamaz, yapma. Yapma. Etrafımda dolaşma. Arılardan korkuyorum ben. Hayır. Çekil dedim sana. Çekil dedim sana. Dolaşma etrafımda. Bak senin yüzünden düşeceğim şimdi aşağı arı. Yapma. Allah aşkına çok zor durumdayım zaten. Ay, olamaz.
Vız vız şimdi seni sokacağım.
Hayır yapma. Hayır. Aa, Allah. Oh, oh, ne oluyor? Ne yaptın sen gayretli beni Sado?
Ne yapayım oğlum, hayatını kurtardım, bana teşekkür etmen gerekiyor ha.
Oh, çok teşekkür ederim, çok sağ ol.
Ne demek oğlum, hayatını kurtarırım işte böyle. Ben Gayrettepe'li Sado eşittir kekoyum. Hem iyiyim hem de kötüyüm.
Harbiden de gayretli beni Sado. Eğer o trambolini oraya koymasaydın şu anda var ya şu aşağı düşmüştüm. Şunun yüksekliğine bakın. Bu nasıl bir ağaç böyle be? Bu köyümüzde niye var? Kim yaptı bunu köyümüze? Kim yaptı? Cadı mı yaptı acaba? Kim yapmış olabilir bunu? Kim yaptı? Aa, baksanıza benim evim falan da arkadaşlar hep böyle ağaç yapraklarının arasında kalmış.
Hmm, senden biraz kokular alıyorum.
Ne kokusu alıyorsun gayretli beni Sado? Koklama beni.
Ha, sen elmas kokuyorsun.
Ya saçmalama be. Ne, ne elması Allah aşkına? Benim üzerimde elmas falan yok, tamam mı?
Ha, öyle mi?
Aa, tamam lan tamam. Nereden anladın üzerimde elmas olduğunu?
Kokladım oğlum. Ver bakayım onları bana.
Ya gayret beni Sado. Önce hayatımı kurtarıyorsun, sonra beni gasp ediyorsun. Al bu kadar elmasım var.
Ha, öyle mi? Hmm, daha fazla elmas kokuyorsun. Yalan söyleme bana. Hepsini vereceksin oğlum.
Ya of gayretli beni Sado of. Tam bankaya gidiyordum, bunları bankaya yatıracaktım ya. Of neyse arkadaşlar, al gayretli beni Sado, al. Al abi, bu kadar elmasım var. Daha da fazla elmasım yok. Lütfen beni şey yapma, tamam mı? Şöyle arkadaşlar fazla fazla verelim de fazla zannetsin.
Oh, kısa günün kârı yemin ediyorum lan.
Daha da başka elmasım yok. Koklama beni, rahat bırak beni. Zaten köyümüzün başına bak neler gelmiş. Sen hala gasp peşindesin.
Ne yapayım oğlum? Gasp etmek benim işin yaşam tarzı. Önce gasp ediyorum, sonra yemek yiyip su içiyorum. Hadi bay bay koçum. <laughs>
Ne kadar pislik bir insansın Gayrettepe'li Sado ya. Gerçi hayatımı kurtardın, gene iyisin ama bu gasp etme özelliğini sevmiyorum. Arkadaşlar bunu köyümüze kim yaptıysa bulmamız lazım abi. Bu ağaç ne böyle? Bu ne arkadaşlar? Bulmamız gerekiyor bunu kimin yaptığını. Yorumlarda yazın Ferited ailesi, siz biliyorsunuz. Kim yaptı bunu köyümüze? Kim yapmış olabilir? Ben ya cadı ya da hacker diyorum arkadaşlar. Kesin yaptıysa bunu cadı yapmıştır veyahut hacker yapmıştır. Bu ne abi? Resmen bütün köyümüzü ağaçlar kaplamış ve köyün bazı yapıları ağacın yapraklarına bilenmiş. Şu benzin istasyonuna bakın mesela. Ağaç o kadar büyümüş ki spor salonunu ve otogaleriyi bile yutmuş. Hastanenin ne işi var?
<laughs> Ne kadar uyumuşum ya. Neyse uyanayım da birazcık köyü yöneteyim. Başkanlığımı yapayım. Şöyle birazcık manzaraya bakayım. Ha? Aman Allah'ım, köye ne olmuş? Ha, hayır, hayır. Ay bayılacağım, ay kan şekerim düştü. Ay vallahi çok kötü oldum çocuklar. Çabuk kurtarın beni. Aman Allah'ım, ne oluyor ki?
Efendim efendim, iyi misiniz efendim?
Aman Allah'ım, köye ne olmuş?
He, aa, olamaz, ne olmuş bu köye?
Ah, sen de mi bayıldın?
Efendim tansiyonum düştü.
Ya sana ne oluyor kardeşim? Seni koruma diye aldığım güne başlayayım. <laughs> Ay.
Evet, bayağı bir odunumuz oldu arkadaşlar. Şimdi bunlarla evime doğru yol yapacağım. Şöyle hemen şuradan çıkalım arkadaşlar. Ne oldu ya? Aha, bakkala bakın. Bakkalın burada ne işi var? Tarık'ın evi nerede? Aha, Tarık'ın evi de şurada. Dur bir örümcek kız örümcek çocuğa bir bakayım arkadaşlar. Onların durumu nasıl, bir şey olmuş mu valla? Ölüyordum. Sonra Tarık abi Abbas'a bakacağım. Sonra Ahmet abiye bakacağım. Allah Allah. Tövbe estağfurullah. Bu ne oğlum? <laughs> Yalnız en manzaralı yeri de ben kapmışım arkadaşlar. He, benim evin yeri de güzelmiş. Örümcek kız, örümcek çocuk, iyi misiniz?
Aşkım babacığım.
Tanrı'ya şükür iyisiniz.
Aşkım evimize ne oldu?
Evet babacığım, bir anda oldu. İnanın şu an ne olduğunu, kimin ne yaptığını, niye böyle olduğu hakkında hiçbir fikrim yok ya. Hiçbir fikrim yok. Bu ne arkadaşlar? Evin içi full yaprak dolmuş. Şunları dur temizleyelim hızlı bir şekilde. Bir odama bakacağım. İyi, iyi, bilgisayarım duruyor bari. Ona bir şey olsa üzülürdüm. <laughs> Baba oyuncaklarım duyuyor mu? Oyuncakların ana oğlum oyuncakların gitmiş.
Ay baba.
Oğlum üzülme, merak etme. Ben sana yeni oyuncak... Hı? Ahmet abi ben de tam sana bakmaya geliyordum.
İyi misiniz siz? Örümcek kız, Şimşek McQueen, Papağan, ö- örümcek çocuk iyi misiniz hepiniz Ferited?
İyiyiz iyiyiz.
Bırak iyiyiz.
İyi güzel, iyi olmanıza sevindim çocuklar. Köyümüzde dokuz yüz milyon yılda bir yaşanan nadir bir e, doğa felaketi yaşandı.
Nasıl bir doğal felaket Ahmet abi?
Milyon yıl önce toprağın altında yeşeren bir fidan bir anda büyüdü ve köyümüzü abluk altına aldı.
Ya Ahmet abi saçmalama, böyle bir doğal felaket olamaz. Bunu biri yapmıştır.
Oğlum biri bunu nasıl yapsın? İnsan böyle bir şey yapamaz ki, saçmalama.
Ahmet abi asıl sen saçmalama ya, deli misin?
Ay vallahi kafam karıştı. Hanginiz haklı?
Bu bir doğal felaket kardeşim. Kitapları aç oku. Ben okuyorum okuyorum. Kitap okuyorum ben.
Ahmet abi ben sana inanmıyorum. Böyle bir doğal felaket olamaz bir kere. Böyle bir şey yok. Doğal felaket dediğin tsunami olur. Meteor yağmuru olur. Ne bileyim lav tsunamisi olur. Bilmem ne olur. Deprem olur Allah korusun ki. Ama böyle bir doğal felaket ben hayatımda görmedim, duymadım, bilmiyorum.
Doğal felaket olmadığını zannediyorsun he? Birisinin yaptığını zannediyorsun he? O zaman kim yapmış olabilir he? Kim yapmış olabilir?
Ahmet abi kamera kayıtlarını gözlemleyeceğiz. Duruyor mu hala kamera kayıtları?
Duruyor da bence boşuna gözlemleme kardeşim. Tek görebileceğin şey Ağacın yeşermesi olacak.
Hayır Ahmet abi, ben kendime güveniyorum ve düşüncelerimde haklı olduğumu düşünüyorum. Bunu bir insan yapmış olabilir yapsa yapsa. Böyle bir felaket olamaz.
Oğlum bir insan bunu nasıl yapsın? Deli misin sen ya? Allah Allah. Kafan mı yok oğlum senin yerinde?
E var Ahmet abi.
Bir insan bu kadar büyük bir ağaç yaratabilir mi? Sen iyi misin?
Ya Ahmet abi Allah aşkına kamera kayıtlarına bakalım ya. Bunu ya cadı ya da hacker yapmıştır.
İyi peki. Hadi seni kırmayacağım. Hadi bakalım. Ama bir şey çıkmayacak. Haberin olsun.
Ahmet abi çok yanlış düşünüyorsun. Bence kesinlikle bir şey çıkar.
Aa, ne yapıyorsunuz abi burada?
Sen ne yapıyorsun asıl bakkalcı?
İyisin değil mi bakkalcı, bir sorun yok.
Yok da abi, evin içi, bakkalın içi daha doğrusu yapraklarla doldu.
Normaldir normaldir. Ee, birisi köyümüze bir ağaç çekti ve bu hale geldi köyümüz. Düzelteceğiz, merak etme.
Ben doğal felaket diyorum. Bu hala bir ağaç çekmiş diyor. Kim ekebilir oğlum böyle bir şeyi ya? Allah Allah. Yalan yanlış bilgi verme.
Ya Ahmet abi görürsün, olur mu böyle saçma şey ya, Allah Allah.
Bak ben bunun kitabını okudum oğlum. Kitabını okudum. Sen bilmiyorsun.
Gel Ahmet abi gel, hemen yolunu yapacağım. Bir tane yol yapacağım şu Tarık'ın evine de. Bir Tarık'ın evine de bakalım Tarık neredeymiş arkadaşlar. Tarık! Olamaz. Tarık burada mısın? Ona televizyonunu almış.
He, televizyon aldıysa gitmiş demek ki yaşıyor.
Aynen öyle. Televizyonun burada olmaması Tarık'ın yaşadığına bir gösterge arkadaşlar. Neyse devam edelim çünkü karakola geçeceğiz arkadaşlar. Karakola geçeceğiz ve kamera kayıtlarını kontrol edeceğiz. Aha karakol burada. Hadi bakalım Ferited ailesi. Yürü yürü Ahmet abi, gel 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 gel.
Şimdi dur, kamera kayıtlarını açıyorum. Nereye doğru kamera kaydını açayım?
Yani Ahmet abi ağacın kökü neredeyse. Ağacın kökü tünelin çıkışının olduğu yerlere falan bakıyor. Sen yine Ahmet abi tünelin çıkışının olduğu yere bak, bir de bizim mahalleye bak, olur mu?
Tamam, tünelin çıkışında bir şey yani yok kardeşim burada. Ama bizim mahalleye bakayım bir de, sizin mahalleye daha doğrusu. Aha, bir saniye.
He, ne oldu Ahmet abi, ne buldun?
Bak sen şuna. Tarık ve Abbas burada bir fidan ekmişler. Oo, onu büyütüyorlar, ondan sonra ağaç çıkıyor. Fidan da bayağı büyük bir fidan.
Ya gördün mü Ahmet abi, doğal felaket miymiş? Tarık ve Abbas yapmış. Hatta hiç beklemiyordum bile.
Vay keratalar vay. Şimdi yakalayacağım onları. Ne yaptıklarını zannediyorlar onlar.
Tamam Ahmet abi sakin ol.
Bulacağım sizi. Buraya gel, buraya gelin. Buraya gelin, işinizi bitireceğim.
Ahmet abi tamam sakin ol. Sakin ol. Ahmet abi dur. Ahmet abi çok pişmanız.
Evet Ahmet abi lütfen bize bir şey yapma.
Kerizler sizi. Sizin yüzünüzden köy ne hale geldi?
Ulan Tarık ve Abbas ne yaptınız oğlum siz? Elmas ağacı yapmaya çalışıyorduk. Abbas radyoaktif suya bandırdı fidanı.
Hayır ben öyle bir şey yapmadım.
Sonra fidanı büyütünce bu kadar büyüdü. Elmas ağacı. Oğlum ben bir elmas ağacı yaptım. Siz de var ya arkasından çullandınız he.
Ne? Elmas ağacı mı?
Ya Ahmet abi ben bir elmas ağacı yapmıştım da şimdi gerçi kayboldu, yok oldu. Ya ama sorun değil yani, şu an onu düşünmüyorum. Şu an can derdindeyim. Bunlar da o ağacı kopyalamaya çalışmışlar. Özellikle Tarık.
Vay kerizler vay. Ee, ne oldu işte bak gördünüz mü? He, ne oldu gördünüz mü? Ne hale getirdiniz köyü?
Ah, Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Sağda solda iki tane video var. Tıkla tıkla tıkla. Tarık'ın elmas ağacı denemesi böyle bir şeye sonuç aldı arkadaşlar. Aferin sana Tarık. İyi yaptın yani kardeşim. Çok akıllısın vallahi billahi. Akıl zeka fışkırıyor. Tembellik etmeyin. Sağda solda iki tane çıkan video tıklayın. Sağda solda iki çıkan video lütfen tıklayın arkadaşlar. Video like atın ve kanalımıza abone olun. Bunlar ücretsiz. Tembellik etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.